Okey, hadi bakalım. Bunları alamıyoruz mu? Alamıyoruz. Opening course.
Inspiration. Motivation.
Müzik veriyorsun güzel de.
Welcome to the team. We are number one.
Oraya girmek istiyorum. Buraya nasıl gireceğim? Oraya başka yerden gireceğiz, anlaşıldı.
Inspiration.
Böyle koştum ben ilk bölümlerde. Koşunca güzel ses geliyor.
We are number one.
Şuraya gireyim, bir ammolar var burada. Of. Bu kadar ammo veriyorsa gençler işimiz hiç iyi değil. Ben söyleyeyim size. E tabi artık oyunun final bölümüne geldik yani. O boss'u bakalım kaç kere de geçebileceğiz. Nasıl boss gelecekse. Traktör geldi. Önce tekerlekler geldi. Böyle tekerleklerle kavga ettik. Sonra jip geldi. Sonra bir ara... Aha. Aha köpek mi lan o? Sonra bir arenada sandık ki müzik konser var. Meğersem çok fena bizi harcıyorlar. O oyun konsolları oynayalım mı? Bir el pes atarız. O soda. Hadi mermici neredesin mermici? O 4 bandaj. Bandaj lazım. Önemli. Bu ne? Tamam. Karşıya geçti. O müzik hızlanıyor. Asansör bozuk demişti değil mi? Spor salonuna git demişti. Nasıl yapacağız o işi? Çıkışı bulmak lazım şimdi. Şuradan tabii. Anam! Kamera döndüğüne göre burada bir şeyler gelecek. Geliyor. Koş. Help! Ne oldu lan? Kaçma lan. Koşucu geldi. Aha atıcı da geldi. Ulan! Bunlar çok fena ha. Ulan mermi bitmiş. Mermi bitmiş, mermi dur. Mermi bitmiş, mermi. Öyle yok. Seni kasap Nuri seni. Satır atıyor bir de utanmadan. Hayır zombi dedin. Ne biçim zombiler gördük şu hayatta ya.
İyi bandajı verin. Ana! Heh, geliyor, aşçı geliyor. Allah'ım sevmiyorum bunu. Hepsi birden olur mu ama? Hepsi birden olur mu? Bunun arkasından vuracağız değerli dostlar. Ulan sıkıştırma beni. Ulan oyun bazen böyle bug'lara giriyor. Çok gıcık oluyorum ya. Hocam bir... Oho bu... Bir de seninle mi uğraşacağız ya? Ya takılma şuna. F. Hayır. Ya kardeşim senin satırcınla mı uğraşalım, senle mi uğraşalım? Ay öleceğiz şimdi. Ya bu... Satırcı da gülerek gidiyor bak. Gıcık. Gıcık. Öf, bu aşçı çok gıcık bu aşçı. Aha. Koşma, koşma, düşeceğin yerlere koşma. Oho, mermi gel. Geliyor. Gönlümün efendisi geliyor. Tamam gel. Of. Oha be. Duruyorsun bir daha zıplıyorsun. Öyle olur mu?
Oh be. Oh be. Hoş geldin Furkan. Yok, bu daha fena ya. Bu simülasyon, bu zombi simülasyonu. <laughs> Oh. Ya Furkan, bu değişik bir şey. Zombi oyunu. Bir bandajı yapıştıralım. Al onu. Tamam. Hemen Karl Marx'ın yerini bulmamız lazım. Bunun buradaki zombilerin şeyleri çok farklı. Nedir o? Aksiyonları. Yengeçler var. İşte elinde çöp kovasının şeyi olan aşçı var. Koşucular var. Değişik bir oyun ya. Burada ne var? Buradan gelmiştik zaten, şu tarafa gidiyorum. Adam benimle gel demişti. Mutfağa doğru bir şey var dedi orada. Gidelim bakalım. Doors lock.
Are number one.
Ha, şu sigortanın şeyi çalışmıyor dedi. Tamam. Müzik güzel. Telsiz al. Telsiz alamıyoruz. Tamam.
Inspiration. Motivation.
Tamam, buraya giriş için mutfağa gideceğiz. Mutfak nerede?
Welcome to the team. We are number.
Ya Yaga içinde yazı yazdım. Hayal kırıklığı diye. Yapımcılara da söyledim. Dediler ki güncelleme geldi yeni, düzelttik bir şeyleri falan bak dediler ama ona da bakacağım ama hafta içi böyle son kez bakacağım yani. O oyunu bitirmek için. Şimdi mutfağa gel dedi bu adam. Sigorta bozuk dedi. Gidelim bakalım. Yok, buradan gidiyor muyduk? Gidiyorduk ama bunlar bozuk. Bunlar çalışmıyor, tamam. Şuradan mı ineceğiz? Evet. Aynı yere mi geldik ya? Yo. Rubik's Küp mü? Tamam, bu yolu kapatıyor diyor. Başka yol bulmamız lazım. Peki başka yol görüyor musun? Orası da blocked. Tamam. Her yer blocked ama. Hiç şeyimiz de kalmadı ya. Biz yanlış yere geldik herhalde. Evet, diğer taraftan inecektik. Peki bizi buraya niye getirdi bu adam?
Sanki yanlış yere gidiyormuş gibi bir his var şimdi. Karakter. Pistol. Buradan karaktere bakılıyormuş. Allah Allah, yanlış yere mi geldik ya? Bir dakika. Yanlış yere geldik. Biz oradan devam edecektik belki de. Bunlar zaten işimiz bitmişti ya. Şimdi bu adamlar Furkancığım bitkileri ve diğer değerli dostlar bitkileri işte hayvan, köpek balığı şeylerle birleştirip bir şeyler üretmişler.
Welcome to the team. We are number one.
Aşağı inecektik ama nerede inecektik onu unuttum. Sonra yengeçler zombi oluyor falan. Değişik zombiler var, bir şeyler var. Her taraf kapalı olur mu ya? Biri açık olsaydı bir tanesi. Bir tanesi açık olsaydı bari. Tamam, şuraya kadar geldik. Yok, nereden geldik biz? Burası kilitli. Allah Allah. Biz nerede savaştık ya? Oradan giriş var mı? Aha varmış bak ulan var ya. Siz uyanıksınız ama. Oh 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 oh. Oh oh oh. Bandajı sarıyorum, bandajı nasıl? Bir tane daha var, al. Bak buralardan geçiş varmış böyle. Görüyor musun? Böyle ilginç şeyler var. Vallahi Muhammed final boss'u yani bilmiyorum ama bayağı bir canımızı yakacak gibi geliyor. Evet, şuradan gideceğim şimdi bir saniye. Oradan gireceğim de girmeden önce şu kapıyı açılabiliyor mu? Açılmıyor. Tamam. Buradan giriyorum değerli dostlar. Füze. Aha buldum füzü. Oradan gitmiyor. Yani gücü onaralım, tamam. Güç neredeydi? Yok, burada bir yerde. Ses geliyor. Şurada. Hadi bakayım. Füzü tak. Bu füz nerede vardı başka? Hadi bakalım. Vallahi şu çılgın bilim adamları ya. Jill'le görüşeceğiz. Nerede Jill'le görüşeceğiz? Asansöre gitmemiz lazım o zaman. Asansör çalışıyor mu acaba?
Asansör neredeydi ya? O füze yani sigorta işi başka nerede vardı? Tabii ki de Resident Evil'da vardı değerli dostlar. Şimdi burayı açıp gideceğiz.
Inspiration. Motivation.
Ama buraya girmeden önce bir 5 dakika mola veriyoruz.
Success. Welcome to the team.
Bir suyumuzu, kahvemizi alıp gelelim.
We are number one.
Hadi bakalım. Kahvemizi aldık. Şimdi bir kahveden içelim önce.
Inspiration. Motivation.
Oh.
Success.
Şunlar kalkacak herhalde değil mi? Kalksınlar, sıkıntı yok.
Our number
Bu niye kalkmıyorsun sen?
Inspiration.
Şu koş. Ana Allah kahretsin. Bu nereden çıktı lan? Görünmez zombi. Orada yatıyormuş ha. Mermileri harcamayalım ki. Bak bunlar öldükten sonra bir de hala hareket ediyorlar ha. Bir şey var mı? O molotoflar. Şu şeyci de gelse de alışveriş yapsak artık ya. CarMax'ın yeğeni. Grenade. O grenade bir tane atayım şöyle de. Bandaj. Sar bandajı. Al bandajı. Of. Aa bak siyah giyen adamlardan birisi. Bu ne? Bakalım neymiş. Şöyle yapalım. Komut kodunu kabul et. Ross Metro İstasyonu, Yengeçler, Kanalizasyon Arıtma, Kıdemli Personel, Belediye Meclisi üyesi Ross geri döndü. Ross mu? Ross da varmış. Aha. Tamam. Olsun. Sıkıntı yok. Ross olsun. Hiç önemli değil. Buraya kadar geldik artık. Sodayı da aldık. Çok sessiz. Hah! Frank neredesin? Oh be. Frank geldi. CarMax'ın yeni. Alışveriş yapalım biraz. Yine karşılaştık diyor. Tamam da sen ne işin var burada? Buraya nasıl geldin diyor. Senin burada olduğunu söyledi. Ben de belki bir şey istersin diye geldim diyor. Tamam.
Tın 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 tın. Evet, baylayalım bakalım. Önce mermileri doldur. 3 tane ondan al, tamam. Her şeyimiz tamam. Yeni bir şey var mı? Şimdi oku ilk başta ok vermişti. Her şeyimiz tamam ya. He? Tamam. Bakayım. 32, 210, 5, 15 tamam. Bu zaten şey olmuyor. Peki sana ben bir şey satabiliyor muyum? Yok. Bir şey satamıyoruz sana. Alacak bir şey de yok ya. Her şeyi almışız, silahların hepsini. Şunları açamamışız. Kim bilir ne silahlar vardı burada. Bunları açamadık. Yapacak bir şey yok artık. Gidiyorum buradan. <laughs> Kısmet. Her şey kısmet. Aşağı inilmiyor zaten. Buradan gideceğiz. Tamam. Aa, bunlar ne lan? Bir dakika. Bunları öldürebiliyor muyum acaba? Evet, öldürebiliyorum. Nasıl öldüreceğim ben onları? Öldürmesem ne olur? Oraya gitmek için. Onları oraya gitmek, hamburgerler almam lazım ama çok sıkıntılı, bakayım. Anam düştü. Ya orada ne gerek var öyle bir şeye? Orada böyle bir şey gerek yoktu. Hiç gerek yoktu. Onu boşuna yaptık. Ama öğrenmiş olduk, tamam. Şimdi bunlar ölmüyor bir kere, anladık. Tamam. Bunlar hedefte alınmıyor. Bunlar değmeden kaçacağız. Hamburgerleri almaya gidiyorum. Pekala. Üçlü geliyor, sonra ikili geliyor. Bakayım. İkili geliyor. İkili geliyor. Dört tane geliyor. O arada koşmam lazım. Tamam. Evet, şimdi koşmam lazım. Nasıl koşacağım bilmiyorum. Koşuyorum.
Oo, elemanlar ölmüş. Daha fazla siyah giyen adam diyor. Nerede pompalı var la? O vermiyor onları. Kesin biz boss'un yanına gidiyoruz, ben söyleyeyim size. Buralarda bir şey var mı bakayım şöyle de. Bu ne? Whiskey in the jar. Al bakalım viski. Pizza al, viski, pizzayı da al. Bu kalkacak şimdi. Aha, biri canlı. Reinforced. Reinforcement mı? Reinforcement ne demek? Rainbow Six'te var Reinforce. Onunla ilgili bir şey mi? Takviye misin diyor. Ha, Reinforce takviye demek mi lan? Çok geç kaldım diyor. Glock çoktan ölmüş. Biz kaybettik. Onun gibi bir şey diyor. Jack B20 doktor laboratuvarındaymış. Oraya gideceğiz şimdi. Onu koru, beni kurtar beni, kötü yaralandım ben diyor. Ölmek istemiyorum diyor. Laboratuvarda mı? Onunla gitmem lazım diyor. Lift. Lift mi? Kaldırmak için mi? Tamam, orada bir asansör varmış alt katta. Tamam. Hadi bakalım. Anam! Yok, bu değil. Bunlar eyvah eyvah eyvah. Challenge'a bak. Şişman sen öl. Kaç kızım kaç. Ay. Böyle challenge mı olur ya? Bunlar niye kalkmadı hala? Ha, geliyorlar. Allah'ım, bu gene geldi bunlar. Ya iyice yani şeyini çıkarmışsınız yani. Ha.
Ay ne biçim oldu ya ana. Bir şey de kullanmak istemiyorum. Herhangi bir özel silah kullanmak istemiyorum. Çünkü onlar bize boss'ta lazım olacak. Daha ne gelecek acaba? Daha gelmesin artık şey ya. Oo, geliyorlar. Geliyorlar. Bitmiyorlar, geliyorlar. Aha. Ya şunlar çok kötü ya. Aha. Ya ama olur mu ama lütfen yani ya. Yani bu kadar eşeğin kulağına su kaçırmaya gerek yok. Gerek yok yani. Gerek yok ya. Ama güzel oyun yani. Bak. Yaga'da da ölüyoruz ama orada sinir oluyorum. Burada niye olmuyorum? Baştan mı? Of. Hadi dostum yapabilirsin. Hadi yapabiliriz hadi. Yaga da ta en baştan başlıyor. En baştan başlamasa Yaga'yı da oynarım, severim ama Yaga en baştan başlıyor. Şimdi geliyorlar. Gelin bakayım. Kardeşim ona çarpmasak ötekine çarpıyoruz ya.
Bir taraftan bunlar. Jelibonlar. Bir taraftan şey atanlar. Kaç. Vay anasını satayım. Vur şunları artık kızım, hadi öldür. Bitmiyorlar. Gelin lan şimdi. Kasaplar gelin bakayım. Lan şu. Nerede o? Heh. Aa şey de geldi. Of. Lan. Hayır hayır dur. Yeter artık ya. Yeter artık ne olur. Bitsin artık burası. Oh, çok yakınım diyor. Bir acayip harbiden klasik müzikte ya. O değil de mermilerimiz her şeyimizi bitirdin ya. Tamam oraya gidiyoruz. Tamam Jilly oraya gitmemi söylemişti diyor. Gideceğiz ama. 100 tane mermi kaldı ya. Neyse bakalım artık yapacak bir şey yok. Gidiyoruz.